İnci, bu olamaz. Neden diretiyorsun?
Sana bugün döndüm diyorum. Neden inanmıyorsun? Kapıdan girdim ve karşımda onu gördüm. Tıpkı bana benziyordu. Ve elinde, elinde bir silah vardı.
Bak canım. Babanın ölümünden sonra tüm bunları olağan karşılıyorum. Ama... Ama kriz geçirdiğin anlarda gördüğün halüsinasyonların gerçek olduğuna inanırsan bu başka bir şeydir.
Allah kahretsin, onu gördüm diyorum. Aynı benim gibiydi. Ben deli değilim. Edip, bari sen inan. Daha önce de kriz geçirdim. Hiç böyle bir halüsinasyon gördün mü?
Şey İnci, aslında içinde bulunduğun durumu anlıyorum ama... Ama söylediğin, yani böyle bir şeye olanak yok. Biz istemeden bu eve sinek bile giremez, bunu biliyorsun. Böyle biri eve girmiş olsa ben ya da Asuman Hanım mutlaka görürdük.
Tamam. Diyelim ki öyle biri yoktu, hayal gördüm. Ama bugün döndüğüme adım gibi eminim.
İnci yeter. Psikolojik bir problemim var. Bunu kabul et.
Tamam, o zaman otele telefon edin. Ne zaman otelden ayrıldığımı sorun. Hava yollarını arayın, bir şey yapın işte.
Lanet olsun. Buna gerek yok. Sana dün gece beraberdik diyor. Hatta bir bebek yapmaya karar verdik.
Oğuz, ben zaten hamileyim. Ve bunu dün gece otelde fark ettim. Ne olur Oğuz, yalvarırım oteli ara ve ne zaman ayrıldığımı sor.
Bir dakika. Buna gerek yok. İnci tanınan bir aileden geliyor. Böyle bir araştırma insanların kafasında yanlış soruların doğmasına sebep olabilir. Eğer çok istiyorsan İnci, otelden aldığın fatura ve uçak biletinin tarihine bak. Bu herkesi rahatlatacaktır.
Doğru, haklısın. Asuman Hanım, çantamdan bilet ve otel faturasını getirir misiniz? Sana ispatlayacağım Oğuz. Bugün geldiğime inanacaksın.
İnci, galiba biz haklıyız.
Bu nasıl olur? Ben iyi değilim.
Bunun aramızda kalmasını istiyorum ama galiba İnci'nin artık ciddi bir psikolojik tedaviye ihtiyacı var.
Yine ne yapıyorsun?
Hı, sana harika bir çorba yaptım. İçin ısınır biraz.
Canım sağ ol be. Aç değilim.
Aman be Nurgül, öf! Zaten doğru düzgün bir şey yemiyorsun.
Bırak şimdi çorbayı, gel bakayım otur şuraya.
Ne oldu?
Gel. Hani kız eskiden konuşurduk ya bir gün çekip gidelim buralardan diye.
He. Aman be hayal işte.
Diyelim ki hayal değil. Diyelim ki öyle bir şansımız var. Ulan diyelim ki feleğin çemberi ters dönmüş. Sen söyle bakayım bana, benimle gelir miydin?
Nurgül neler oluyor?
Ya boş ver neler olduğunu, gelir miydin gelmez miydin onu söyle.
Bir tanem, eğer o Edip denen adama güveniyorsan bizim gibileri çok tutmazlar yanlarında.
Hiçbir şey sandığın gibi değil. İnanamayacağın şeyler oluyor Yeşim.
Acıyor mu? Ha? <laughs> Ben uzun uzun düşündüm. Seni sokağa çıkarmayacağım. Yine bana madik atmanı istemiyorum. Evde kalacaksın ve Edip'in kendi ayağıyla tıpış tıpış bana gelmesini bekleyeceksin.
Ya dediğini yapmazsam?
Yapacaksın. Çünkü Yeşim benim yanımda olacak. Anlıyorsun değil mi? Eğer kaçacak olursan ya da dışarı çıktığını duyarsam arkadaşının o güzel yüzüne yazık olacak. Ha? Basit değil mi? Hadi şimdi giyin. Ha, söylemeyi unuttum. Edip avucuma düşene kadar bir arkadaşımın evinde kalacaksın. Güvenlik gerekçesiyle. Ha, hadi.
Ağlıyor musun?
Hayır. Keşke babam yaşasaydı.
Tamam canım. Her şey geçecek.
Bilmiyorum Oğuz. Artık çok korkuyorum.